Merhaba.
Günlerimizin kırk iki dişi vardır. Vay be, pandalara bak sen. Ya seni yerim ben. Sen çok tatlı bir şeysin. Kim senden M R istedi dedi bana. Yapıyorum hani. Ama ben bu süreç dedim, öyle dedim. Bugün yarınlık bir süreç değil yani. Bana de böyle yaptı bana. Ağrısı olan herkes ilaç alıyor zaten. Hemen. Canım oğlum. Ne demek istiyorsun oradakilere? Çok güzel konuştun.
Bugün serimizin ikinci videosundayız. Baştan uyarayım. Bugün çok verimli değiliz. Bugün muhabbet edelim. Boş verin. Tarifi sonra da yaparız. Bugünkü izleyeceğiniz videoda ben biraz rahatsız, halsiz hissediyordum. Bir gün öncesinin yorgunluğu vardı. Bir de Eymen'de bir hastalık vardı. Böyle bir öksürüyordu, şey yapıyordu. O yüzden kısa bir video olacak. Aslında yüklemeye de bilirdim. Hani acaba yüklesem mi yüklesem mi diye çok şey yapmıştım. Kararsız kalmıştım. Ama sonra dedim ki ya o kadar çekmişim, emek etmişim. Neden yüklemeyeyim ki? Güzel bir muhabbet videosu gibi bir şey olur yani sonuç olarak. O zaman videoya geçelim.
Biz güne biraz hızlı başlayanlardanız. Evet. Dün yaptığım hatayı bugün yapmayacağım. Önceliğimiz Eymen. Eymen'le biraz vakit geçireceğiz. Eymen. Köpek nasıl ses çıkartıyor? Oo. Kedi nasıl ses çıkartıyor? Ben yapayım mı? Miyav. Miyav. Civciv. Cik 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 cik. Cik cik cik. Cik cik cik. Cik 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 cik. Cik cik. Cik cik. Dur anne. Tamam. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Evet. Cik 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 cik. Taklidini yapıyordu. İnek möğlüyordu. Bu da mö yapıyordu. Mö. Mö.
Bir bambuyu soyup yememiz kırk saniye. Günün on dört on altı saniyesinde, hmm, saatini bambuyu yemekle geçiririz. Yetişkinlerimizin kırk iki dişi vardır. Vay be, pandalara bak sen. Çok yumuşak. Eymen. Dokun. Dokun. Bu arada saat yedi buçuk. <laughs> Ay, altı buçukta uyandı Eymen. Ay Eymen bak köpek. Bak hav hav. Hav hav. Bak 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 bak. Kıt
Bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
kıt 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 kıt. Buraya mı yapalım? Tamam. Ay Eymen. Sen yaptın. Öyle değil çünkü Eymen, bak şimdi. Bunu böyle tutturuyorsun ya. Bu bunun feneri. Bunu böyle yapınca bak gözüktü. <laughs> Bak böyle minik minik ayıcıklar varmış. Bu ayılar oturuyorlarmış. Hayır öyle bükme. Zaten büke büke bükülmüş iyice. Hmm, burada ne var? Mö. Mö. Baştan yapalım mı? Koy bakalım şuraya. Koy buraya. Bak bunu buraya koy. Aa, aa. Eymen. Köpek nerede? Nerede? Evet. Aferin sana. Tavuk. Tamam. İçine koyalım. Tavuk. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Evet. Aferin. Evet, tavuk burada. Hmm. Fark ettim ki kahve içmeden ayılamayacağım ve bu videoda da hiç aktif olamayacağım. O yüzden kendime bir kahve yapıyorum şimdi. Kahve yapacağım.
Biraz ayılmam lazım. Bugün yapacağım şey, mozaik topları yapacaktım ama vazgeçtim, onu daha sonraki gün yapacağım. Bugün başka bir şey yapacağım, o yüzden ne yapacağıma da karar vermedim. Bir ona da bakmam lazım. Ne yapabilirim diye bir düşünmem lazım. Pişi yapacaktım kahvaltılar için. Sonra aklıma geldi, köydeyken ben pişi yapıp buzluğa koymuştum. Yani benim buzluğumda zaten şu an bir pişi var. Öyle pişi de her kahvaltıda yediğimiz bir şey olmadığı için. Yani. O yüzden şu an kahvemi içip kendime gelmem lazım. Eymen'cim bana yana... Ay konuşamadım. Benim yanıma gelir misin Eymen? <laughs> Gerçekten çok kötü. Yani ben bu kadar yorulduğumu... Ama yorgunluk çıktı ya. Ben size onu söyleyeyim. Benim yorgunluğum çıktı. Şu kamerayı da şöyle ayarlayayım. Şu... Eymen'in şimdiki favorisini biliyor musunuz dünden beri? Hayvan belgeseli. Aslanlar filan yani. Hani bilmiyorum psikolojisini etkiler mi etkilemez mi ama yani seviyor. <laughs> Ben belgesi. Ha bak hemen alkışı görüyor musunuz?
Geldi ne de soymadı.
<laughs> Ya seni yerim ben.
Onu farklı yapan hayatın getirdiği zorluklara rağmen
Sen çok tatlı bir şeysin. Ben seni niye doğurdum? Yemek için mi doğurmuşum ben seni?
topraklarda sonsuza dek yankılanacak bir şifre verdi.
Şimdi bana <laughs> demeyin sakın küçücük çocuk belgeselden ne anlardı.
Notch.
Gerçekten belgesel istedi ya.
Notch'un ilk dostu kader ortağıydı.
Az önceki hareketlerini gördünüz.
Lightmane.
Ben de belgesel severim. E, benim eşim de belgesel sever.
Bu iki genç aslanı birbirine bağlayan şey sadece dostluk değildi.
Ama hani ne bileyim.
Onlar aynı toprakta,
Gerçi biz daha çok şey belgesellerini severiz.
aynı rüzgarla serinlemiş, aynı güneşin altında birlikte büyümüşlerdi.
Hmm, bu şeyler oluyor ya.
Ama
A few moments later.
her ikisi de doğanın acımasız gerçeğini çok iyi biliyordu.
Benim kendimi ayıltamamam bir türlü.
Erkek aslanlar büyüdüklerinde sürüden kopar.
Ay, hani hayvan belgesellerini de severiz, izleriz de şey belgeseli.
Bu değişmeyen bir kuraldı. Ve Notch ile Lightmail
Two thousand years later.
dört yaşına bastıklarında bu kuralı iliklerine kadar kabul ettiler.
Bu e, kimsenin bilmediği yerlere gidiyorlar falan böyle hani keşif yapıyorlar.
Ridge sürüsünden
Ondan sonra farklı farklı ülkelere gidiyorlar. Oraları da sokakları falan geziyorlar.
ne bir bölge kalacak, ne bir balık, ne de koruyacakları kaldılar.
Kimdi ya o? Mert. Mert bir şeydi. Onu izliyoruz.
Ellerinde kalan tek şey açlıkla Notch ve Light Mail keşfetmedi.
Dün hava çok güzeldi ama aşırı güzeldi, yani terlemeli güzeldi. Dün de Eymen sürekli terledi. Üstünü sürekli değiştirdim, değiştirdim, şey yaptım ama ı-ı, yine terledi. Ondan sonra akşam da yatarken üşümüş.
Ta ki iki bin dört yılında kader onlara bir kapı aralayana dek.
Ne istiyorsun? Burada bir şey yok. Gel sümüğünü silelim mi? Eymen'e şimdi kahvaltısını yaptı. Karnı tok da. Bir şeyde bir saat sonra mı versem, uyuyup uyanıp mı versem onu bilemedim. Tarhana çorbası yapacağım. Tarhana vereceğim ona da. Biraz böyle hani kendine gelir. Tarhana şifadır. Yani başlangıç olduğu belli. Yani öyle bir hani şey yok, halsizliği falan da yok. Gayet enerjik. Hasta modunda değil. Sadece burnu akıyor. O kadar. O yüzden daha fazla ilerlemeden hemen takviyelerimizi yapalım. Geçen hafta, geçen haftalarda da değil aslında. Yazın başında, ben olayı en başından anlatayım. Geçen bayram benim dizime bir şey oldu. Bir şey kıt etti. Ondan beri de dizimde bir ağrı vardı. Böyle hareket ederken hala daha var. Ama hani o ilk seferki kadar yok. Böyle hareket ederken falan şey oldu. Neyse. <clears throat> Yazın başında da doktora gittim. Ben çok umursamamıştım. Bel fıtığı da var ya, onun ağrısı vuruyor herhalde falan dedim böyle. Ondan sonra neyse yazın başında doktora gittim. Doktora dedim böyle böyle ağrım var. Bana dedi ki ha dedi kıtırdama sesi geliyor ama evet dedim. İşte dedi e, sanki dedi bir şeyler orada oynuyormuş gibi hissediyor musun? Evet dedim. Ha dedim tamam, demek ki teşhisi koydu. Ondan sonra işte dedi ki sen bir röntgene git, bir M R'a git filan böyle. İyi tamam dedim. Yani devlet hastanelerinin sıkıntısı diyebilirim bu. Ben gittim. Röntgeni zaten o gün hemen çekiliyorsun ama M R için sıra alman lazım. Bir ay sonrasına sıra verdiler. Neyse dedim tamam sıkıntı, hani idare edemeyeceğim bir ağrı ol, olsaydı hani özele giderdim ama idare edebiliyordum zaten. Öyle aşırı bir ağrım yoktu. Sadece hani bir sebebi olmalı diye sebebini öğrenmek istemiştim. Sonra neyse ben bir ay M R için bekledim. Sonra M R'ın sonucunun çıkması için iki hafta daha bekledim. Daha sonra iki hafta M R'ın sonucu çıkıyor. Doktora randevu falan almak için iki hafta daha bekledim. Ondan sonra öyle böyle derken bir şekilde doktordan da randevu aldım. Doktorun yanına gittim ben.
Sıramı almışım. dokuz yirmideydi hatta benim sıram. Sabah saatine de aldım böyle. Hani çok yorgunluk oluyor çünkü insan yorgun olunca daha bir böyle tahammül seviyemiz falan azalıyor. Yani bunun doktorlukla ya da başka bir şeyle alakası yok. Neyse. İşte e, ameliyat ettiği hastalar vardı, onlara öncelik verdi. Ondan sonra işte yaşlılar vardı, onlara öncelik verdi. Birkaç kişi orada konuşmaya falan çalıştı ama ben hiç öyle... Çünkü olması gereken bu. E, oradaki herkes hasta, evet herkes hasta ama hani belli bir öncelik sırası her zaman vardır. Her konuda vardır. O konuda ben şeyim yok. Bir de zaten benim zaten randevum dokuz yirmideydi. Benim dokuz yirmide aldı. Orada o lafı yapanların randevusu kim bilir kaçtaydı yani. Benden sonra girdiler. Yani her randevu saatinde alıyorlar zaten. Mevzu şu, o aralıkta, bu sistemden de kaynaklı gerçekten, o aralıkta randevu saati mesela benim dokuz yirmi, bir sonraki dokuz buçuk olsun. O on dakikalık mesafede üç dört tane daha hastaya bakıyor doktorlar. Bu sebepten dolayı ben içeriye girdiğimde direkt şunu yaptı doktor. Neyiniz vardı? Dedim böyle böyle M R istem, istenmişti. M R sonucumu göstereceğim filan dedim. Kim senden M R istedi dedi bana. Siz istediniz dedim. Her ihtimale karşı istemişimdir. Senin bir şeyin yok dedi bana. Ama dedim böyle böyle ağrım var, onu ne yapacağız filan dedim böyle. Ondan sonra işte kilo vermen lazım filan. Ben bunların hepsini biliyorum dedim. Hani hani kilomun da farkındayım ben, hani zayıfım filan diye gezinmiyorum sonuç olarak. Ama yani en ufak bir rahatsızlığı da hemen kiloya bağlamaya da gerek yok. Evet kilo sıkıntı bir şey ama ne bileyim böyle hani bu kaçıncı sefer çünkü karşıma çıktı. Kilo vermen lazım. Acaba düşünüyorum öyle zayıflara ne diyorlar? Yani de ki bana şu anda işte şu şu sebepten dolayı eğer kilo verirsen ağrın azalır tarzında bir şey. Kilo vermen lazım. Tavrı çok yanlıştı. Ondan sonra işte ben dedim ki ama dedim şimdi ben Eymen'e hamileyken kilo almadım. Yani hiçbir şekilde kilo almadım. Hatta aksine kilo verdim ben Eymen'e hamileyken. Çünkü sürekli midem bulandı. Sürekli kustum. Yemek yiyemedim. Yani Eymen bana yemek yedirmedi hamileyken. Ondan sonra ama emzirme döneminde de çok kilo aldım. Hani sütüm olsun şunu yiyeyim. Ondan sonra sütüm olsun bunu yiyeyim. Emziriyordum. Emzirdikten sonra canım tatlı çekiyordu. Tatlı yiyordum. Durduramıyordum kendimi bir türlü. O süre zarfında da çok kilo aldım. Neyse. Ondan sonra Dedim doktora hani böyle böyle dedim, hani hamile kilosu dedim, hani vermeye çalışıyorum zaten dedim, şu an dedim hani öyle diyetteyim zaten filan muhabbet yapıyorum hani. Ama dedim bu süreç dedim öyle dedim bugün yarınlık bir süreç değil yani. Bana dedim bir şey vermez. Oo. İlaç da demedim. Krem filan verin de dedim hani en azından biraz ağrım hafifler filan dedim. Böyle yaptı bana. Ağrısı olan herkes ilaç alıyor zaten. Ay ben bir sinir oldum. <laughs> Bir sinir oldum. Evet, ilacı tavsiye etmiyor olabilirsin. Doktorsun. Ben de mesela ilaçları tavsiye etmiyorum. Hemen böyle ilaca yönelilmesini ben de tavsiye etmiyorum. Ama senin öyle bir tavır vermek, ya o nasıl bir tavır? Ağrısı olan herkes ilaç alıyor zaten. Ondan sonra bir de bana diyor ki ben seni ameliyat edemem. Ben dedim beni ameliyat edin demiyorum yani. Bana deyin ki senin hastalığın bu bu. Ben bakamıyorum. Benlik bir şey değil. Sen istersen şuna git. Bunu da söylemiyorsun. Sonuç olarak ben bilmediğim için sana geldim. Dizimle alakalı, eklemlerle alakalıdır. Yani bir ortopedik bir şeydir dedim. Ben seni diyor şey yapamam diyor. Ameliyat edemem. Etme zaten, ben de ameliyat <laughs> olmak için yanmıyorum. Hani şey tavrına büründü doktor. Sanki ben yalandan hastalık üretiyorum. Böyle doktora gidiyorum. Ameliyat olmak istiyorum. Böyle hastalığım yok ama ben ameliyat olmak istiyorum. Beni kessinler istiyorum. Çünkü ben şizofren şeyim, mazoşistim. Ha, şey, acı çekmeyi seviyorum ben. Ondan sonra uuu. He he. Uuu. Ben de sonra sinirlendim. Doktor bey dedim. Hasta olmasam dedim, ağrım olmasa buraya gelmem dedim. Siz dedim hani bana dedim bir krem falan yazsanız dedim. Hani en azından dedim, benim için o da yeter dedim. Bana sadece dedim söylediğin şey dedim ben sana ameliyat edemem. Etmeyin dedim zaten dedim. Kimse dedim ameliyat olmak istemez dedim. Çok şükür hiçbir şeyim yokmuş öyle diyorsunuz dedim. Hani bir sıkıntı yok yani demek ki dedim. Ben dedim ödem vardır diye düşünmüştüm açıkçası dedim. Hani ödemede e, ortopedi bakıyor diye biliyorum çünkü hani bu kemik ödemlerine falan. Neyse ondan sonra ondan dolayı gelmiştim ben hani acaba ödem mi oluştu falan diye. Çünkü hamileliğim, hamileliğim bittikten sonra yani doğum yaptıktan küçük bir Eymen molası verdik. Çünkü Eymen artık balkon kapılarını açmayı biliyor. Yani boyu o kadar yetiyor. <laughs> Boyu yettiği için de kapıları kilitliyoruz normalde de sabah domates almak için balkonda kendi tarlamdan topladığım domatesler tam e, kızarmamışlardı. Balkona koyuyorum o yüzden. Kızarsınlar güneşte diye.
Onu almak için çıkmıştım da tekrar unutmuşum. Şimdi yeniden kilitledim. <laughs> Neyse işte. Yani dedim ameliyat etmeyin dedim. İyiymişim çok şükür dedim. Kimse dedim hasta olmak istemez sonuç olarak dedim. Ama dedim siz dedim bana dedim, hiçbir şey söylemiyorsunuz ki dedim. Ben seni ameliyat edemem diyordunuz. Ondan sonra ben dedim ödemden şüphelenmiştim dedim. Ben dedim ödemden şüphelenmiştim dedim. O yüzden dedim hani buraya geldim hatta dedim. Hani çünkü ben doğum yaptım. Doğum yaptıktan sonra benim iki bileğimde ödem oluştu. Böyle davul gibi şişti. Dizimde de o benzeri bir şişlik görünce acaba dedim ödem mi oluştu? Neyse. Ondan sonra doktor böyle yaptı. Ha evet dedi, ödem için sana dedi krem yazarım dedi. Yani ödem mi varmış? Ödem varsa niye ödem var demiyorsun? Ödem yoksa niye ödem kremi yazıyorsun? Sen niye beni geçiştiriyorsun? Değil mi yani? Girdim çıktım bir dakika olmadı. Bak ben size söyleyeyim, gerçekten diyorum. Bir dakikada beni geçiştirdi o doktor. Bir dışarıya çıktım. Birlikte beklediğimiz bir iki kadın vardı. Böyle konuşuyorlar, tamam mı? Ay kötü haber aldı herhalde kız. Suratım o kadar kötüydü çünkü. Eşimle e, Eymen dışarıdaydılar. Ben kalabalığa Eymen girmesin istedim. Ondan sonra ben onların yanına gittim. Eşim de diyor, ben diyor kötü bir şey oldu sandım diyor o suratla diyor. Çünkü sinirime ölmüşüm. Yani sen beni niye geçiştiriyorsun ki? Öyle bir kötü bir anı oldu yani. Bu mevzuya da nereden geldik? İlaçtan geldik. İlaca nereden geldik? Eymen'den. Ya benim konu atlama hızım mükemmel. Muah! Muah! Az önce eşim aradı. Eymen'i merak etmiş de. Ona işte şey hasta falan, hani nasıl oldu falan diye. Yani Can biraz telaşlı bir yapıya sahip. Ben sakin bir yapıya sahibim. Her zaman öyleydi. Eymen doğduğundan beri sürekli en çok telaşlanan oydu. <laughs> Onu sakinleştiren bendim. Mesela Eymen bir yaşına gelene kadar hani iğne aşı falan vuruluyor, kan falan alınıyor ya. O süreçte Can hiçbir zaman hani şeyde değildi. O ortamda olmazdı. Çıkardı. Ben tek başıma kalırdım çocukla. Ay anam. Daha geçen gittiğimizde Can ilk defa o zaman şey yaptı. Orada olmayı bırak, Eymen'i o tuttu direkt. <laughs> Çok komikti ya. Bir de bana diyor ki ya sen tutsana, sen niye tutmuyorsun da şey yapmıyorsun da. Çok telaşlı. Eymen böyle pis yapsa, mesela böyle yapsa çocuk hasta oldu. Bir de hani işin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Eymen öyle sürekli hasta olan bir çocuk da değil. Eymen doğduğundan beri belki bu ikinci hastalığıdır. Hani çok şükür olmasın, Allah'ım hani göstermesin ama bu kadar telaşlı bir babanın sürekli hasta olan bir çocuğu olduğunu düşünsenize. Ver yansın. Oho. Oo. Oo. Oo, çorabını çıkardı. Neden terledin değil mi? Hava yine sıcak ama Eymen hasta diye kalın giydirdim. O da bunu aldı. Şimdi anneciğim bu senin değil. Al bakalım, benim elimde içersin. Kim demiş mi? Kendi suluğu var. Hem de dört tane falan var yani. Üç dört tane. Ama şundan içmektense ya da diğerlerinden içmektense benimkinden içiyor. Gördüğünüz gibi ittiriyor yani. Eymen'ciğim. Canım oğlum. Ne demek istiyorsun oradakilere? Çok güzel konuştun. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben bugün büyük ihtimal hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Hem Eymen hasta. Onunla ilgilenmek istiyorum. Hem de kendim biraz şeyim. Acaba ben de mi hasta oluyorum? Bir kırıklık var üzerimde ama yorgunluktan mı hastalıktan mı onu bilemiyorum. Muah! Muah! Büyük ihtimalle ben yaparsam da Eymen uyuduktan sonra yaparım. Eymen uyuyana kadar hiçbir şey yapmam. Eymen uyuduktan sonra da zaten tek parça yapacağım demiştim bugün. Hani diğer kalanları daha sonraki günler yapacağım. Yani Eymen'in hastalığı biraz gitsin. Eymen biraz daha sakinleşsin, huysuzluğu geçsin. Huysuz da değil aslında şu an. Dün çok kötüydü ya. Dün çok kötüydü yani. Dün mahvetti beni. Bugün maşallah var oğlumun. Kendi kendine oynuyor. İşte benim oğlum bu. Şey Nasrettin Hoca misali. Bakın. Ters biniyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya öyle yaparım büyük ihtimalle. O zaman şöyle yapalım. Ben kahvemi içeyim. Kahvemi içerken bugün ne yapabilirim? Hani acaba hangi tarifi Eymen uyurken... Eymen beni odasına götürdü. Neden biliyor musunuz? Çünkü oynarken ben yanında olayım istiyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben şimdi kahvemi içeyim. Daha içemedim. Ondan sonra Eymen'i uyuttuktan sonra da tekrardan kamerayı açarım. O zaman ne yapacaksak ona göre yaparız. Ben bir seçmem lazım. Eymen hayır. Evet, bırak onu. Bıraktın mı? Göremiyorum. Bakayım, bıraktın mı? Aferin. <sighs> Görüşürüz arkadaşlar.